Ağrımıyor orası.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne görecekler?
Tek midde jet vardı.
Phoenix ulti açtı. Mutfağa
Omen da orada bir yerdeydi.
Ah be, seksen sekiz yemiş.
Can lazım.
Şey. Phoenix.
Mid'de iki var.
A tarafı gelmiş. Sage. Biri A'ydı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Abi yüz yirmi yedi.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
yüz yirmi yedi.
Biliyorlar.
yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi cyper.
Adamlar değişik oynuyor. Çözemedim ben.
Ice Box haritayı sevmiyorum ben.
Of.
Bak hele bak ibneye bak.
Bak bak Prefire.
Eşekle aşk yaşayacakmış bak.
Sapık nerede?
O Cyper V S'de kaybetmiyor. Çok garip ama. Sağ.
O ne öyle?
Duydu. Ses verdi ya.
Bence duymalarına gerek yok.
A'da ses.
Mehmet'i şişlemişler.
Orada.
Çekil geri çekil.
Abi. Abi. Sage yüz otuz iki bak. Sage yüz otuz iki. Omen yüz. Omen öldü. Sage yüz otuz iki.
Mid'den mi giriyorlar?
Mutfak, mutfak tarafı vardı bir tane. Cyper.
Düşürdüm.
Ölmüyorlar ya. Mesafe.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel be çocuk.
Oh.
Çok güzel be.
Ah be, çok iyi, çok iyi.
Helal.
Tam şarjör değişiyordum ya, çok
A var. Ses duydum.
B'de var.
Yakın. Yer oynuyor.
Mid yok, mid yok.
Nope.
İçeriye duvar kurdu.
Gözlerini
Allah çıktı.
O ne oğlum öyle?
kapatalım.
Abi A, abi A.
Ultim var. Dönebilirsem kaldıracağım seni.
Yukarıda bak. Aynen oradaydı.
Hala orada.
Seni gördü mü o daha önce?
Görmedi kanka.
Aşağı indi.
Kanka Sage bana da aynısını yaptı. Geleceğim yere bakıyordu direkt.
Bir düşman kaldı.
Hatta geleceğim yere göre duvar kurdu.
Direkt orada pusmuş sağda.
B var.
Jet burada. Bir bıçak gönderdi.
Biriniz mid'e dönsün.
Rakip öldürüldü.
Heal'ım yok. Jet tuttu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Hacı beş burada dedin direkt koşa koşa geliyorum ben.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kamera.
Beş geldi bir yere.
Rengarenk.
Kör düştü.
Spike burada.
Abi.
Burada B B. İki var.
Dolduruyorum.
Abi Omen geldi düşürdü bizi, şaka gibi ya.
Cypher'la Omen B'deler.
Operatörümü aldı ya.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Benim operatörü alsanıza oyunu kazanınca. Sol.
Nasıl aldırdım ama eli?
Hızlı bittiği için şükret.
Abi koş Eyvallah.
Duvar kuruldu.
O ne lan?
Üç var burada.
Döndüm. Mid'e bakın.
Abi dönsenize. Sage yukarıdaydı. Oyaladı Dündar artık. Gidin adama yardıma ya. Çok güzel.
Adam o yukarıyı bıraktı bana flick attı lan. Manyak oğlum manyak ya. Yukarıyı bıraktı bana flick attı.
A W P var elinde. Deşle üstüne. Lan deşlesene üstüne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al abi deşlerim.
Bir düşman kaldı.
Hadi eğlenmeye hazır mıyız? Yük kalmadı.
Monster kill.
Çiftler çiftler gelseniz de fark etmez.
Dönecekler büyük ihtimalle.
Gözlerini kapatın.
Döndüler.
Burada burada Ahmet abi.
Ne görecekler ki?
T P attı birisi.
Beyz attı.
Gördüm. Ah çıkamadım oraya.
Çok iyi. Git silahını al Ahmet. Mid vardı Cypher bu arada.
Mid, Sage'li Cypher mid.
Aa.
Spike düştü.
Can lazım bana. Can lazım.
Neredesin?
Arkandayım.
Gel.
Gel.
Mide bakıyorsunuz değil mi?
Spike burada, burada.
Mide açığım, açık hedefim şu an.
Spike burada.
Geldim.
Bir düşman kaldı.
Cypher mid'den son.
Şurada şurada.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Güzel güzel.
Ne kadar diye ben de yaptırmak istiyorum diye.
Buradalar. A.
Ucuz deseydin.
Bu B'ye şey attı.
Yok ya Ahmet.
Ney? Kör mü?
Ee, smoke attı.
A mı giriyorlar?
Çok iyi abi.
A giriyorlardı, düştüler.
B mi giriyorlar?
B geliyorlar B.
Abi bir kişi daha var ha.
Titriyecekler.
Spike burada gelsinler boş ver.
Spike rampa düştü.
Birden fazla düşman.
Can yok benim ya Fatih ölmeyin.
Göremedi bile.
Jet de orada.
O ne lan?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
İkisi de mi orada?
İkisi de orada. B'deler abi, B'deler.
Spike burada.
Ha ok.
Aa.
Ay low. Low low. Bayağı low.
Low low bayağı low.
Bayağı iyi dönmedi lan. Şansıma tüküreyim elimdeki silah yüzünden.
Gel pikleme gel.
İşte bu Ahmet. Çok iyi.
Güzel.
Money is money guys.
Cypher'ın kamerası var.
Nerede?
Vallahi sesini duydum.
Sön. Düşman görüldü. Burası.
Bu kadar güzel headshot yiyen bir tane daha görmemiştim ha.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Çok güzel yere kamera atmadıysa o çocuk hiçbir şey bilmiyor.
Dolduruyorum. Senin Dolduruyorum.
Aa benim arkam boş.
Dolduruyorum. Şahin uçtu.
Kaçmış lan. Köpeğe bak.
Burası.
Heal var mı hile ya?
Şu an yok.
Hile olan vardır belki bir kişi daha aralarında.
Burada var mıydı biri?
Dolduruyorum.
Abi geldi.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Herkes aynı yere, herkes aynı yere pikliyor.
Nereden geldi? Arkadan mı geldi?
Kendi base'inde.
Burası.
Ben kuruyorum Spike alıp. Halledin.
Abi benim
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne?
şerif alsana. Benim şerif alsana.
Spike yerinde. Şahin uçtu.
Ya Şerif'i de istemezsin ya.
Bak karşında abi, karşında yerde.
Aynen.
Lan
Yeme yeme.
Oo.
Oyala. Kurt at bir şey at.
Şerif ya bu, şerif ya alırsın.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kurt at şimdi.
Öleceksin ha. Piç pikleme gitsin.
Oo.
Ay
Helal be.
Helal be.
abi şerif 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 abi şerif.
Oğlum Şerif'e de Şerif'i de
Adamsın.
Çekilin yolumdan.
istemezsin ya, sekiz lira.
Çok iyiydi.
Gözlerini kapatalım.
Omen var orada bir de.
Can lazım. Can lazım.
Hayatını kurtardım Ha.
Can lazım.
Ya yapma şunu bak. Bomba atacağım şimdi üstüne.
Bir anda A'ya dönelim mi ya?
Ultimi attım.
Düşman görüldü.
Abi Üç kişisiniz çıkmadınız.
Nope.
Ben arkaya bakıyordum.
doksan iki vurdum adama, yine ben öldüm.
Bomba dostum yolda. Görevin daha bitmedi.
Al.
Gözlerini kapatalım.
Şeyde şeyde.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Şurada Cypher. Pinkledim. Diğeri de mid tarafıydı. Şuraya dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Abi o ne
Cypher'da City, Cypher'da City.
Bir canım kaldı ya.
Aa bak.
Aa, Sage geliyor. Bor altı. Can basmıştır kendine. Bayağı vurduydum. Ha, çok iyi be.
B boş galiba.
A boş. A da boş sanki.
A boş, A'ya gel. A'yı çok düşürdük. Ya da orada yavaş yavaş ilerle.
Oo, iki kişi var, ne boşu?
B boş
Tepede şeyi düşürdüm.
Amına koyayım, istediğim yere gitmedi ya.
Fakko arkadaşa bakıyor musunuz?
Bir düşman kaldı.
Ah.
O da orada, o da orada.
Aşağıda o da.
Son otuz saniye.
Dışarıda.
Ne görecekler ki? Hızlı bittiği için
Ben oynamayacağım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Birden fazla düşman görüldü.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Bir kişi daha var arkasında.
Abi sağında sağ köşede biri var, çok yedi benden. Düşman görüldü. Aynen. Sağda.
Aldım köşede lan.
sağda.
Bir düşman kaldı.
Jet mi kaldı sadece?
B spike almamışız.
Jet A'da A'da. Bıçaklayacaktım, son anda döndü flick attı şerefsiz.
Ben gidiyorum kurmaya.
Sisin içinde oturdum bekliyordum ya.
Ahmet karşına çıkabilir.
Orada değil, orada değil. Bizim base tarafından çıkıyordu. Yani senin karşına gelebilir. Aynen tam oradaydı.
Tamam, ben bomba attım ya ben.
Spike yerinde.
Ay tam gülme krizi yaşadık jetle ya. Biri kesin uyardı biliyor musun? Map'ten bakıp arkanda diye. <laughs> Yoksa görmüştü beni. Lan tam bıçaklayacaktım ya. Nerede?
Altta biri var. Altta. O ne ya? Of.
Nereden vurdu?
Solda. Aynı boş şekilde öldüm ben.
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Aynı ben de gördüğüm anda öldüm.
Yanına düştüm zaten. Yan, yanına düştüm zaten.
Bana can lazım. Can lazım.
Hmm.
Diyorlar burada.
Yapma.
Yapma <laughs> kaç. Yaptım yine. Gelirim.
Ses vermiyor bunu.
Şaka.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Oynayayım mı?
Son on saniye.
on saniye var.
Bırakmıyorum.
Ben olsam Spike'a yatarım.
Kaçtılar zaten ya.
Yaktın beni teyze. Sol taraftan küçük yerden pikliyor, haberin olsun.
B var. Jet, Cypher.
Allah abi adamın üstündeyken aim nasıl öldürmüyor ya?
Siz girin, operatörle bakıyorum ben.
Arkamız gelecek abi, bizim base tarafı.
Arkaya, arkaya da bakıyorum.
Şurada arkasında.
Sen arkaya bak Ahmet o zaman.
Güzel.
Ner Hala orada mı?
Bir düşman kaldı.
Tamam, bir yerde base'de. Kur kur gel Fatih kur. Mid geliyor büyük ihtimalle o adam.
Evet mid geliyor.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Burası.
Orada değil, sola geç.
Hadi alalım şu son elde bitsin.
İzliyor manyak. Bu ne lan, kim attı lan o sisi? Aa, arka geldi. Mid açıldı abi. Niye kimse mid bakmıyor yine?
Onu öldürürsek.
Duvar üstü ya. Duvarın üstüne çıkacağını düşünmedim. Kapatıp bekleyecek diye düşündüm.
Düşman görüldü.
Ben bu arada bir beş dakika gidiyorum.
A gelin ha.
Bir düşman kaldı.
Gel gel, burada var silah.
Aldım aldım. Jet'i gören oldu mu?
Bitti oyun yani G G.
Hayır.
B'de B'de.
B'yi kuruyorum.
Ultisi yok.
Lan B'de adam.
Ultisi yok. Ultisi yok.
A boş gelseniz A boş.
Abi orada gördün. Duydun yani. Sağ sağ.
Ben mi gördüm?
Selçuk abi sağa koşuyor Selçuk abi. Oradan çıkmayacak.
Burada.
Tamam.
Madem gireceğiz kabire, patlayalım habire.
Bravo.